Merhaba, ben Hilal Bütün. İstanbul Üniversitesi Psikoloji son sınıf öğrencisiyim. İki senedir T üç Vakfı'nda eğitmen mentor bursiyeriyim. Bursiyer olmadan önce televizyonlardan duyuyordum, çok da merak ediyordum. Deneyap Teknoloji Atölyelerimizde geleceğin yıldızları olan öğrencilerimizin eğitimine katkıda bulunarak milli teknoloji hamlesi yolunda olmak en büyük motivasyonlarımdan biri. Bursiyer olduktan sonra Teknofest Karadeniz kapsamında düzenlenen Teknofest Ordu'da tematik çadırlarda görev aldım. Festival alanındaki coşkuyu görmek, yarışmacıların heyecanına ortak olmak çok güzel bir duyguydu. Kariyerimi T üç Vakfı öncesi ve sonrasını diye ikiye ayırabilirim. T üç Vakfı bana gerçekten tahmin edemeyeceğim kadar çok güzel şeyler kattı. Network ağımı genişlettim, çok güzel dostluklar kurdum ve kurmaya da devam ediyorum. Hayatım boyunca unutamayacağım çok güzel anılar biriktirdim. Bu sene yeniden Özdemir Bayraktar Burs Programı'na başvuracağım. T üç Vakfı ailesinin bir parçası olmak isteyen varsa aramıza bekliyoruz.